Merhaba Safir Gayrimenkul takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Gönen'in en değerli mevkiinde, yani Aqua mevkiinde 315 metrekare bir arsamızı tanıtmaya geldik. Arsamız 315 metrekaredir. %40 imarı bulunmaktadır. 2,5 kat villa yapabilmenize izin verilmektedir. Arsamızın sınırları bu şekilde ilerlemektedir. Arka tarafımızdaki arsada hani alınan kişi arsasını çitlemiştir, etrafını çevirmiştir. Bizim sınırlarımız da bu şekilde dümdüz ilerlemektedir. Şöyle sınırlarımıza doğru ilerleyelim. Arsamızın dediğimiz gibi %40 imarı bulunmaktadır. Yani 315 metrekare, 126 metrekare bir villa yapılabilir buraya. Şöyle öteki tarafa doğru da ilerleyelim. Oradan burayadır sınırımız, yola kadar. Aracımızı da görebilirsiniz. Aracımızın bulunduğu yer yoldur. Burada iki tane arsamız bulunmaktadır. 315 metrekare ve 315 metrekare. %40 imar dediğimizde 126 metrekare bir villa yapabilirsiniz. İkisini de aldığınızda 252 metrekare bir villa yapmanıza izin verilir. 2,5 kat. Şöyle ilerleyelim yolumuza doğru. Etrafımızda da örnek teşkil edilebilecek gibi villalarımız bulunmaktadır. Şöyle görebilirsiniz zaten videomuzda da. Şu an yolumuzdayız. Altyapımız zaten mevcut. Arsa vasfında olduğu için elektriğimiz zaten mevcut ve etrafımızda da zaten yerleşim yerleri, yani villalarımız bulunmaktadır. Şimdiden alıcısına ve satıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.